Merhabalar, yirmi Kasım iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. Öncelikle piyasa ve verilere bir göz atıyoruz. Ardından haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC ekranlarımıza hafta açılışıyla birlikte özellikle genel olarak piyasaya baktığımızda yeşil grafiklerin devam ettiğini belirtebiliriz. Ve son yirmi dört saat içerisinde Bitcoin, Ethereum ve M X tarafındaki performans analizini incelediğimizde ise hafta sonu itibariyle özellikle belli bir aralıkta konsolide olup önemli ana destek bölgesini koruyan Bitcoin tarafında otuz yedi bin yüz on dokuz dolar seviyesinde yükseldiğini ve benzer görünümde Ethereum tarafına baktığımızda ise yukarı yönlü hareketine devam ederken bin dokuz yüz doksan dokuz dolar seviyesine fiyatlandığını ve M X tarafında ise iki nokta seksen dört dolar seviyesine, direnç seviyesine yakın bir seviyede pozitif görünümde mevcudiyetini koruduğunu söyleyebiliriz. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden global taraftaki verilerle birlikte trend açısından verileri karşılaştırdığımızda ve piyasa hareketlerini yorumlayacak olursak da son yirmi dört saatlik zaman içerisinde yaklaşık yüzde iki nokta üç değer kazanıp otuz yedi bin dolar üzerine yükselen Bitcoin tarafında trend yönü açısında boğaların ayılara oranla önde olduğunu söylemek mümkün olacaktır ki global tarafta yine verileri değerlendirecek olursak özellikle tahvil piyasalarının giriş olması ve bununla birlikte düşük A B D tahvil faizlerine karşılık Nasdaq ve Bitcoin tarafında oluşan makas aralığının hemen hemen yakın seviyelerde ve benzer ilerlediğini ifade edebiliriz. Tabii buna karşılık hem Bitcoin'de hem de Nasdaq tarafında yatırımcı iştahı oldukça kabarık olup ikili arasındaki genel tabloda hala birbirine korele giderek yükseliş trendini sürdürdüğünü belirtebiliriz. Ve bir diğer taraftan makro verileri inceleyecek olursak makro tarafta hareketli bir haftaya giriş yapıyoruz. Salı günü itibariyle Federal Rezerv'in bir Kasım'da açıkladığı para politikası kararlarını içeren F O M C tutanakları yayınlanacak. Tutanakların faiz oranları, enflasyon ve ekonomik büyüme gibi konulara ilişkin önemli ipuçları sağlaması bekleniyor. Hafta ortasında çekirdek dayanıklı mal siparişleri ile işsiz başvurularına ilişkin veriler gelecek. Perşembe günü özellikle Avrupa bölgesi P M I verileri, Cuma günü ise A B D P M I'yi takip ediyor olacak. Ayrıca Şükran Günü nedeniyle Perşembe ve Cuma günü de piyasalarda tam işlem günü gerçekleşmeyecek diye ifade edebiliriz. Ve makro verileri sunduktan sonra önemli haber akışına geçecek olursak, kripto para piyasaları önemli haber akışının olduğu bir kırk sekiz saati geride bıraktı. İlk haberimiz OpenAI'dan geliyor.
OpenAI tarafından sürpriz açıklamayla Sam Altman'ın C E O'luk görevinden ve yönetim kurulundan ayrılacağı duyuruldu. Açıklamada yönetim kurulunun artık Altman'ın OpenAI'ya liderlik etmeye devam etme becerisine güveni yok değerlendirmesinde bulundu. Şok karar sonrası Altman tarafından kurulan Worldcoin fiyatında volatilite artışı görüldü. World fiyatı on sekiz Kasım itibariyle bir nokta sekiz dolara geriledi. Ancak Sam Altman'ın yeniden göreve döneceği iddiasıyla World'ün yeniden iki nokta beş doların üzerine çıktığı kaydedildi. Ve sıradaki haberimize geçecek olursak popüler D E X'lerden geliyor. dYdX tarafından geliyor. dYdX kurucusu Antonio Juliano, dYdX ve Yearn Finance projesinin kasıtlı bir saldırıya uğradığını ifade etti. dYdX ekibinin raporlarına göre V üç sigorta fonu Yearn Finance tasfiye süreçlerindeki boşlukları doldurmak için kullanıldı. Juliano, Yearn Finance fiyatında görülen manipülasyonun kendilerini hedef aldığını ileri sürüyor. Şimdi DeFi platformu tarafından kamuoyuna yönelik saldırıya ilişkin bir rapor sunması da bekleniyor. Ve son haberimize geçecek olursak, son haberimiz ise Spot Bitcoin E T F süreci yer almakta. S E C'nin E T F başvuruları için karar dönemi geçen hafta itibariyle sona erdi. Kurum E T F'ler için erteleme kararı aldı. Gözler bir sonraki tarihlere çevrildi. Global X şirketinin başvurusu için beklenecek bir sonraki tarih yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç. Hashdex ve Franklin Templeton şirketlerinin başvuruları için ise bu tarih bir Ocak iki bin yirmi dört. Ocak ayında karar bekleyen başka birçok başvuru var. ARK Invest'in Bitcoin E T F başvurusuna nihai karar tarihi on Ocak iki bin yirmi dört. Diğer yandan on dört on yedi Ocak iki bin yirmi dört aralığında BlackRock, Bitwise, VanEck, WisdomTree, Invesco, Wise Origin ve Valkyrie şirketlerinin başvuruları için de onay, red ya da erteleme kararı verilmek zorunda. Yaşanan tabii son gelişmeler ise başvuruların onay yolunda olduğunu düşündürüyor. Bloomberg'in kıdemli E T F analisti Eric Balchunas, S E C'nin E T F başvuruları ile ilgili borsalarla görüştüğünü bildirdi. Analist kurumun borsalardan E T F hisselerinin oluşturması ve geri alınması süreçlerinin aynı takas usulüne göre değil, nakit karşılığı yapılmasını ve önümüzdeki birkaç hafta içinde başvurularını buna göre değiştirmelerini istediğini açıkladı. Balchunas sürpriz bir gelişme değil ancak yine de iyi bir işaret yorumunu yaptı. Tabii Bloomberg E T F analistleri on Ocak'ta onay ihtimalini yüzde doksan olarak gördüklerini de belirttiler diye ifade ettikten sonra her zamanki gibi haber tarafını bir tarafa bırakıp hemen başta Bitcoin olmak üzere Ethereum ve M X fiyatlarındaki teknik görünüme geçmek istiyorum.
Evet, e, hafta açılışıyla birlikte dört saatlik özellikle zaman diliminde, kısa zaman diliminde baktığımızda burada da pozitif görünümün hala sürdüğünü görebilmekteyiz. Özellikle hafta açılışı ile beraber e, bu hafta otuz beş bin yüz dolar seviyesinin kısa vadeli direnç üzerinde kapanışın gelmesiyle beraber pozitif görünüm koruduğunu ve boğaların burada, yani alıcıların aslında burada etkili olduğunu belirtebiliriz ki aynı zamanda yükselen kanalı da henüz bozmadığını görebiliyoruz burada. Peki burada boğaların aslında bir sonraki hedef seviyesi ne olabilir diye soracak olursak en yakın ana destek bölgesinin, ara destek bölgesini otuz altı bin sekiz yüz dolarda olarak öngördüğümüzde kısa vadeli yükselen kanalı ve, e, bozmadığı takdirde önemli direnç bölgesi olan otuz sekiz bin üzerinde kalıcı olması ve destek alabilirse bu bölgede alıcılar kırk ve kırk bir bin dolar seviyelerine kadar bir hedef fiyata doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Olası kırılımda yükseliş trendinin bozulmaması durumunda tabii bu, e, olasılığı değerlendirebiliriz. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise alt destek bölgesi olan ve önemli, e, kanalın da alt bandı olan otuz beş bin altındaki kapanışlarla beraber de otuz üç bin ve otuz üç bin sekiz yüz dolar kadar aralığına kadar bir geri çekilme, e, görebilmemiz kuvvetle muhtemel olabilir ki burada hem de trendin değişiminden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Bir diğer taraftan, e, M A C D tarafına bakacak olursak da aşırı alım ve aşırı satış koşullarını değerlendirdiğimizde özellikle fiyat ve ortalama ile birlikte histogram trend gücüne baktığımızda hala yukarı yönlü pozitif ilerlediğini ifade edebiliriz. Ve Ethereum M X altcoin'lere geçmeden önce Bitcoin dominansına baktığımızda ise burada da gördüğümüz gibi direnç bölgesinden gelen tepkiyle birlikte geri çekilmenin mevcudiyetini koruduğunu görebiliyoruz. Tabi burada Bitcoin'in yatayda kalması ya da yükseliş trendinde oluşmasıyla birlikte yükseliş trendini koruyabilirse ve buradaki kanalın alt bandı kırılmasıyla birlikte yani yaklaşık hemen hemen elli nokta seksen iki bölgesinin altındaki kapanışlarla trendin aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte altcoin tarafında da biraz da olsa hareketlilik oluşabileceğini belirttikten sonra hemen Ethereum tarafına geçecek olursak Ethereum tarafında güçlü görünüm devam etmekte. Ethereum tarafında yükselişten sonra düşen tepe fiyatları ve düşen dip fiyatları ile birlikte aldığı destek bölgesi ile beraber burada yükselişi destekleyen bir formasyon oluştuğunu görebiliyoruz. Tabi destek bölgesinin kaybı söz konusu olmadığı takdirde ve buradaki önemli direnç baremi olan iki bin yüz kırk üç ve iki bin yüz yirmi altı bölgelerinin Kırılımı ve kapanışlarla birlikte bu bölgeyi destek haline çevirmesi durumunda üst direnç bölgelerine, yani formasyonun devamı, yani trendin devamından bahsetmemiz mümkün olacaktır. Aksi takdirde olumsuz senaryoda da en son yapmış olduğu dip seviyesinin altında bir kapanış yapmasıyla birlikte de alt desteklere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir ki bunu da göz ardı etmemek gerektiğini söyledikten sonra hemen M X tokenine geçmek istiyorum. Evet, burada da Ethereum'a benzer bir şekilde e, yükselişi destekleyen bir formasyon oluştuğunu, yükselişten sonra belli bir aralıkta e, konsolide olduğunu ve burada alıcılar eğer güç toplayabilmesi durumunda üst direnç bölgelerine doğru bir yükseliş hareketi gö- gözlemleyebiliriz. Burada da e, trendin değişmesini sağlayacak önemli olumsuz senaryoda iki nokta altmış beş altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir. iki altmış beşin altında kapanış olmadığı takdirde ve yukarıya doğru kırılım gerçekleşmesi durumunda pozitif görünümün devam ettiğini belirtmemiz mümkün olacaktır. Ve borsamıza devam eden biraz da Launchpad etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. Evet, borsamıza devam eden Launchpad etkinliklerine özellikle baktığımızda şu anki mevcut durumda Zero için M X token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte. Yine borsamıza devam eden Kickstarter etkinliklerine geçecek olursak da e, burada da karşımıza çıkan Kickstarter etkinliklerinde Safe World A I ve LimeWire için M X token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte. Sizler de M X token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yayın akışımızın yine yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de M E X C Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.